Arkadaşlar bugün Uno oynuyoruz Emir'le.
Evet bak anne Pikachu'yu.
Tamam. Pokemon'lu Uno.
Evet. Ya Pikachu'yu.
Pikachu gibi.
Ya do.
Tamam.
Ne atata sisep sisep Baba sen dünya.
Ben görmeyeyim, tamam.
İçini tatar.
Kapattım gözümü.
Tamam baş.
Tamam. Hadi babacığım.
Ya azıcık da düşer, çok da düşer. Atom içi.
Evet, tamam.
Yok. Atom yok şişesi.
Kırmızı mı?
Evet. Bak. Lan küse.
Tamam.
Burada. Düşe düşe. Düşe sana.
Göstereyim, pardon ya.
Şişesi. Açı çiçek. Baş.
Artı 4.
Açı.
6. Artı 8 çek.
Ay dur. Üç.
Yoksa 8 tane kart çekeceğim.
Kaç tane var?
8 tane çekeceğim babacığım sen. Oradan değil, buradan babam. Babam buradan. Emir.
Açı diye.
Buradan çekeceğim oğlum, bunu almayacağım. 8 tane kartı buradan çekeceğim.
Burada tutun gelsin düğün.
Tamam, bırak tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tamam.
Taşı dışarıda yok.
Hı. Bunlar senin kartların babacığım.
Ya. Bu da senin.
Evet, sen atacaksın şimdi babacığım. Yok, ben atacağım. Sen kart çekme, sıra bende. Atıyorum, hazır mısın?
Attım dur.
Al.
Baba açını düşene.
Arkamı niye dedim oğlum?
Düşene.
Hayır.
Ya sen diyor. Ya. Tamam. Torun burada.
Tamam, çok güzel. Tamam.
Ay. Yondan yok.
Kırmızı at babacığım. Hı.
Bak bak. Orta. Tut. Tak sen düşeyi. Babam bu yaçı.
Hı.
Ne? Altı
Çektim babacığım.
Bir tane daha çek.
Tamam.
Bir tane de ben bunu şuraya yapacağım.
Tamam.
Bir tane bir tane siyah
Tamam. Sıra bende mi? <clears throat> Tamam.
bu yaçı. Onu.
Bunu mu yaptın?
Bunu mu yaptın? Niye oldu? Ya sıra bende mi? Bir dakika. Blokluyorum. Blokladım. Sıra bende. Bekle oğlum.
Hayır, yalan.
Ha, blokluyoruz. Ha, biz de bunu atmıyorsun. Sıra bende. Sıra bende ve kartım bitti. <laughs>
Aa, hayır, onu da yayın.
Sıra demedim mi?
Bir kere de tabu.
Niye dört tane kart çekiyorum ben yine?
Ben kartı bloktu. Ben yapayım.
Tamam.
Ben neredeyim? Bebe. Öyle kalk.